Bence Aslı'yı bir an önce bu Cem'den vazgeçirmeliyiz çocuklar. Yani ben bunu bilir, bunu söylerim.
Evet ya. Ya bu dallama helak etti bu kız arkadaşlar ya. Hele şu son çiçek olayında var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Allah korudu bizi ha. Hepimiz perişan olabilirdik.
Ya tabii canım, ötekinin de umrunda değil ki yani. Sevgililer mevgililer. Aslı'ya çaktırmadan fingir değişmeler, istemem yan cebmeler. Oo!
Ya belki de elektrikleri uymuyordur. Yani hani Cem de gayet pozitif, gayet iyi bir insan. Bir suçu yoktur.
Ay yerim seni şeker kız, haydi haydi. Ay herkes iyi, herkes iyi. Bu da bir hoş. Aslıcığım benim burada perişan olmuş, hiç umrunda değil değil mi?
Fatoş, Selin'e söyler misin?
Ha canım.
Ben de Aslı'yı düşünüyorum ama Cem de iyi bir insan olabilir. Bu ofiste kötü elektrik veren biri varsa o da başka biri.
Kızım sen hala konuşmuyor musun benimle? Hı? Oduncuk. Şş, alo fotosentez güzeli sana söylüyorum. Ay ben anlatamıyorum sana Volkan'la aramda bir şey yok diye değil mi? Bak çatlayacağım, nefesim falan kesildi sinirden. Aa!
Selin, masaj yap.
Şesu, Selin'e söyler misin bu meselenin Volkan'la hiçbir alakası yok. Bu mesele arkadaşlıkla alakalı.
Selin, Yaprak diyor ki bu Aslı'nın abisi şehir magandası Volkan var ya, onun yüzünden sana kızacak değilim.
Hı.
Ben diyor ama bunun da diyor intikamını her türlü senden alırım diyor.
Ya Fatoş, Selin'e söyler misin? Ben öyle bir şey söylemedim ya.
E, tamam çocuklar, yani konuyu daha fazla dağıtmayalım. Aslı'nın bir an önce şu Cem saplantısından kurtulması lazım. Sevgililer ne içindir? Eğlenmek için. Üzülmek için değil ki. Olmuyorsa sallarsın gider. Hop sıradaki.
Of, of. Arkadaşlar e, bu Cem dallaması konusundan bağımsız söylüyorum. Aşk dediğin bilmiyorum yani biraz acı içermeli içinde ya.
Ah be Şesucuğum. Şöyle bir etrafına bak. Neredeyiz? Nişantaşı'ndayız. Sen burada herhangi bir acı görebiliyor musun? Burada çiğ köftenin bile acısızı yeniyor be güzelim.
Sen de haklısın be güzelim. Arkadaşlar, sıkı yönetim ilan ediyorum şu andan itibaren. Bu çocuğu bu kızdan uzak tutacağız arkadaşlar.
İyi fikir. Doğru söylüyor bence de. Yani Aslı biraz yaşlı ama fıstık gibi kız sonuçta be. Aa, yeni ufuklara yelken açsın değil mi? Güzeller değil mi?
Yani yaşlı mı? Aslı mı yaşlı?